Merhaba arkadaşlar. Bugün karnabahar yemeği yapacağız. Karnabaharımız var bir tane. Pul biberimiz var, karabiberimiz var, iki yumurtamız var, bir tuzumuz var. Suyumuz var. Yıka, yıkayacağız bunu. Yıkadık. Öncelikle. Yani bu şekilde ayıklıyoruz. Suya koyuyoruz. Su var içinde. Arkadaşlar kısık ateşimizi açtık. Tavamızı koyduk. Suyunu süzdürdük arkadaşlar. Karnabaharımızı atıyoruz. Kısık ateşte pişecek. Bu şekilde. Kapağını kapatıyoruz. Tuzunu atıyoruz. Yeterli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kapat. Arkadaşlar merhaba. Yağımızı koyuyoruz göz kararı. Parmağını çalar. Isınacak bu. Göz kararı koyduk. Birazcık daha koyacağız arkadaşlar. Yağımızı gezdireceğiz bu şekilde. Yumurtamızı kırıyoruz. Bu şekilde. Bir çırpıyoruz. Pul biberimizi koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı. Karabiberimizi koyuyoruz bir tatlı kaşığı. Tuzumuzu koyuyoruz. Göz kararı. Yeter arkadaşlar. Çırpıyoruz. Bu şekilde.
Pişirmiş, pişirdiğimiz bahar karnabaharımızı sosun içine ilave ekliyoruz. Bunu da harmanlayacağız arkadaşlar. Sonra tavamıza koyacağız. Arkadaşlar hepsini döküyoruz. Bu şekilde. Soteleyeceğiz. Bu halde sotelemeye çalışacağız. Tavamızı tabi yere koyalım. Isınsın. Karıştırıyoruz. Soteliyoruz arkadaşlar. on dakika suyun içinde bekleyecek. Sonra süzdüreceğiz süzgeçte. yirmi dakika sonra tavamızı alacağız. Tavamızı aldıktan sonra kısık ateşte pişireceğiz, soteleyeceğiz. Görüşmek üzere, iyi günler.
Neyi soteleyecek?
Arkadaşlar soteledim. Son halini göstereceğim sizlere. Yanına sarımsaklı yoğurt yaptım. Sarımsağı koyduk, yoğurdumuzu koyduk, tuzumuzu attık. Ee, üstüne su, yoğurt sosumuzu koyacağız şimdi. Şu şekilde. Bu şekilde. Son hali bu kadardır. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Umut Kunt seksen beş otuz beş Umut Kunt YouTube hesabım. İyi seyirler, iyi izlemeler. Hayırlı günler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.